Ulan bu kartlar ne? Orospu.
A T G.
Kayra.
Yok.
Ama yok yok yok.
La İzade nerede?
Ya zaten yok ya. X P arayacağız şimdi. Abo ta X P de şurada.
Extract point marked.
Bizim arabaya gitmemiz lazım. Kayra koş.
Adamlara girelim o zaman.
Hayır, ben gitmek istemiyorum. Bu şeyimi kaybetmek istemiyorum. Tabancamı.
Ahmet vur şunu, iki ve bir attım ya. üç ve bir attım. Ahmet salak mısın? Ahmet mal mısın? <laughs> Ahmet engelli.
Ya kapa çeneni ya.
Kaldır beni çabuk.
Of. Lan.
Kaldır beni, kaldır. Engelli ur.
Araba gitti ya.
Bir ya.
Bu ne, adamın niye bu kadar şey var ya?
Yapsınlar oğlum, korkan çocuğu olmaz.
Olur olur, gayet korkan çocuğu olur. Adamları çaktırmadan gideceğiz. Gerek yok, gerek yok.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Adamları boşuna kendimize çekmeye gerek yok. Gerek yok. Boşuna kendimize çekmeye gerek yok.
Adam beni gördü zaten mal.
Ne gerek var adamları buraya çekmeye?
Bird marked.
Ya bu adam bir şey diyor da ya.
Al düştü adam.
Hadi gel.
O markada adamlar var. Salak.
Hadi gel hadi. beş saniyede gideriz.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Hadi hadi gel Kayra.
Portable radar deployed.
O adam orada mıymış?
Gitme, ben düşürdüm adamı. <laughs>
Yok burada, tamam. Oğlum bizim adamı niye almadın, neyse.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Adam varmış, dön dön. Şurada adam var diyor. Salakla.
Sniper bakıyor.
Ultra One, advised, enemy operators are near your position. Ultra One, squad made it. Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Allah Allah. Dibindeki adamı nasıl öldüremedi acaba?
Nereye gidiyoruz?
E hadi adamın dediği yere gidelim. Ölürsek de onu suçlarız. Be. Helal lan. Helal lan. He. Adam geliyor.
Ultra One, a platoon of operators is in your area. Keep your head on a swivel.
Neden yaptım bunu derler şimdi adama. Ya hay anne. Kara, a- arabadan kaç kaçabildiğince.
Oğlum neyden düştüm ben?
Ara ha. Arabadan.
Yok o füze atmış uçaktaki.
Ay orospu. Ez demişim zaten öleceğiz ya.
Abi bizim adam alıyor.
He alıyor, benimkini alır o. Tam bot.
Aşağı sıkıyorlar işte.
Botlar iyi şey yapıyor ama. Ha demiştim zaten.
Salak ya.
Alakası yok.
Welcome to Al Mazrah.
Oy çok iyi. Sonunda silah aldığımızda şurası geldi ya.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from forces and watch for other operators in the
Bu eleman kim?
Üçüncü.
A O.
Oğlum böyle bir savaşta sence şey bırakır mıyım? İkimizi yalnız bırakır mıyım? Öyle yap.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Hepsi üzerimizde ama.
Ahmet ne yapacağız?
Birilerinin bize gelmesini bekleyeceğiz oğlum. Adam üzerimizdeyse. Hepsi üz- Aha.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Ay amanız. Hmm. Silah yok, para yok. İyi ben de o zaman roket atarla başlarım oyuna.
Berat niye gelmiyor?
Onu bunu bilemem. Adamın kendi seçimi. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Adam gelmeyebilir.
Welcome to Al Mazrah.
İbrahim Nat.
Ultra One, a squad mate is down. Ultra One, a squad mate is down.
Kanka adamlar burada ama.
Tam olarak burada değil.
Tie, so expect contact.
Çok iyi. Çok iyi. Belgo Türk gibi olduk şimdi ama. Dümdüz git buradan. Aynen. Dümdüz git. Şeye çıkacağız oğlum, bize iki kişi gerek ya. Üç kişiler söyleyecek yoksa anamıza.
We'll help you survive.
Tamam. Dur. Yani adam da ha yukarıda.
Adam var.
Bana geliyor. Bana geliyor. Oğlum böyle çıkma işte. Geldi geldi geldi. Oo.
Kanka.
Aa, taciz. <laughs>
İnşallah bir gün.
En azından bak bir takım öldürelim, onu başarı sayıp video açacağım.
Hadi öldüreceğim bak senin için.
To Al Mazrah.
Bu ne ya? Neyse. Hallederiz hallederiz. İnşallah adamlar bize gelir de biz de onları öyle öldürürüz. Silah yok, para yok, kadın yok. Kayra yok, Berat yok, Berat yok. E- evet Berat yok aslında.
Ultra One, a squad mate is down.
Ha, evde adam var, evde evde.
You are taking effective fire. Ultra One, activity Is increasing near your location. Stay alert.
Adamlar eve girmiş.
Fark ettim.
Ultra be.
Bir de. Ya siktir git ya. Bir ara işte sıkıntı orada. Biz ne diyorduk? Silah yok, para yok.
Welcome to Al Mazrah.
Oğlum bu ne ya?
Var mı adam?
Ha?
Portable radar deployed.
Üç kişiler ne güzel.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Allah! Neyse iyi bir denemeydi, iyi bir denemeydi.
Engage at your discretion.
Bana gelecek, bana gelecek.
Stop shooting me! Check fire!
Bir orada aynen.
Nasıl ölmüyor kanka ya?
Ultra One.
Takmış koluna elin adamını, beni kalbimin orta yerinden çatlatıyor.
Uzun zamandır oynamadığımız için böyleyiz ya.
Isınma elleri daha bunlar.
Berat olsa kazanırdık.
Hmm, belki. Kalbim. Allah. Başka bir taktik ekleyelim. Bu sefer
Enes Batur geliyor şimdi.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
gelsin iyi olur ya. Üç kişi, iki kişi bir şey yapamayacağız çünkü buradan
Nasıl?
pusu kuracağız.
Enemy U A V overhead.
Ya da onlar bize pusu kuruyor şu anda.
Adam şu adam mı lan, değilmiş. Yatıyoruz mu burada? Ben böyle yatacağım.
İnşallah adamlar gelecek. İnşallah adamlar gelirse.
Yeter mi? Adamlar var la. Herhalde.
Adam var lan abi. Arkadan. Hostile Soldier. Hostile Soldier. Tamam tamam gel kaldır beni.
Portable radar deployed.
Üstte. Tek kişi. Aa şurada adam var lan.
Kanka.
Arkadan.
Ayda. Ay.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
Neyse iyi, burada iyi.
İyi adamlar şey yaparız. Bize gelirlerse daha iyi.
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
Marketi keseriz burada.
Yok herhalde kimse.
Ya gidelim atlıyorum.
Hmm, adam var.
Hile galiba. İki kişi bakıyor hem de.
Oo, gidelim o zaman.
Kaçıyoruz mu?
Kaçıyoruz oğlum, salak mıyız biz ama? Biz üç kişiyken hiç öğrenemediğimiz bir şey bu çünkü. Yapamıyorsak kaçmak. Hep pushluyoruz pushluyoruz. Adamlar zaten bizden daha üstün oldukları için. Allah, baksana adamlara. Bizden daha üstün oldukları için bizi öldürüyorlar. Sonra gereksiz yere bir kavga çıkıyor böyle. Hey, ne,
Berat yüzünden kanka.
ne için? O her bu şeyde üstün olanla savaşma şeyinin yüzde birinde biz adamları alıyoruz.
Be advised, you've got an enemy armored commander incoming.
Sırf onun dopamini için. Hadi gidelim. Tamam. Juggernaut da varmış. Advanced yerimiz olur, ne güzel. Öldü. Yani Juggernaut'u öldürmek çok da zor değil aslında.
Armored commander is E K I A. Good work.
Tamam. Aldık her şeyini. Hadi gidelim gidelim.
Galiba çıkmadı. Millete uğrayak bir.
Ne güzel. Abo bu ne?
Enemy controls the U A V tower.
Koşuya kompleks yapalım mı? Bu sefer şeyim vardır. Bu maç explode atalım. Gel gel. Adam öldürmeyelim. Explode atalım bu sefer. Ee, şimdi bu üstümüzdeki her şeyi açacağız. Çünkü önemli.
Dino four to actual. All objectives and personnel secure.
Ee, sonra
R T B at this time.
sonra bir tane şey yapacağız.
Ee,
Stronghold'a gideceğiz. Sonra oradan şey yapacağız. Ee, kablo bulacağız. Yani şu kablo var ya.
anahtar var mı sende? Stronghold.
Aha var.
E, İyi tamam. Sen anla, oyuna geçince anlatırsın.
Hallederiz. Hallederiz. Kolay iş zaten.
Welcome to Al Mazrah. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
Ya, ya neyse. Neyse. Şimdi ee, en yakın Stronghold inşallah şurada değildir.
Enemy threat is high, so expect contact.
Bug yapalım, ortaya gidelim.
Ha, mantıklı. Mantıklı.
Ama nasıl yapıldığını bana göster.
Tamam. Hey.
Çekil. Olmadı.
Yani bas çek bas çek bas çek yapacağım biraz daha. Heh. Ana yapamıyorum lan, dur.
Hadi.
Ultra One, enemy threat is moderate.
Heh, geldim. Allah Allah, burada şey var.
Adam adam
E, ne yapacağız? Tamam tamam. Şşş.
gitti. Önümüzden geçti gitti.
Gitsin gitsin, boş ver. Şu an çulsuzuz, hiçbir şeyimiz yok. Aa, adam şey yapıyor la. Explode. Hayır hayır. Şşş. Biz şöyle. Gitme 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 gitme.
Bir de öldürek de şunu, gel gel gel. Öldürürüz gel.
Adam nerede?
Adam yok. E biz gidelim o zaman.
Ultra One, activity has increased in the area.
<laughs> Gitme gitme.
Keep your eyes open.
Gidek mi?
Gel ya gidelim.
Oğlum bir alsaydım bir dur la.
Haritaya bakmam lazım bir dur. Aa, iyi ya, hiç yoktan iyidir. Aman yeter bırak. Allah bu herif geldi. Öldür öldür ha. Allah adam geldi.
Gel gel gel.
Aha fark etmedi. Şşş, bize hiç burada değildik. Ah Allah'ım, bir G P U çıktı, çok bir şey istiyoruz. Hadi bir G P U.
Bura nasıl açılıyor?
Aa, çıktı lan G P U. Kayra, Kayra hemen ek.
Nasıl çıktı?
Çıktı lan. Oğlum ekstra, hemen ekstra. Hemen kaç kaç koş. Koş koş ekstra koş.
G P U ne bir atsana bir bakayım.
Ama, ama senin kesinlikle işine yaramayacak bir şey. Tamamen benim işime yarayacak.
Got a valuable here.
O tamamen benim işime yarayacak. Şu an sen kaçırsan da bir şey olmaz. Hadi gel gidelim oğlum. İki baş. <laughs> İki kişi G P U bu.
Bir daha mı gireceğiz buraya öbür maç?
Ha bir daha gireceğiz. Artık koşu kompleks yapalım ne olur. Sürekli girip çıkıyoruz ama tamam. Diğer sefer söz şey yapacağız. Hayır hayır hayır. Hadi. Gireceğiz Kayra.
Yakın.
Zenci Kayra bir G P U ver bana. Yoksa Berat gelecek oyuna. Başını tam kesinleştiremedim. Hmm, iki kişi G P U avı.
G P U abi de.
İki kişi G P U avı. Daha yaratıcı. Ha bir de e, dikkat et, buralarda şey var, mayın tuzakları var. Helikopter çok şey gibi gelmedi bana.
Yok.
Bitti mi bura?
Ha. Nereye açıyoruz şimdi?
Şimdi şey bulmamız lazım.
Buraya mı?
Jumper kablo bulmamız lazım ya. İki tane kablo bulmamız lazım. Sonra Koşu Kompleks'e gideceğiz.
Ne ismi?
Jumper kablo. Bildiğin kablo ya, bizim Arduino'da kullandığımız kablolardan oluyor. Gel şu benzin istasyonuna deneyelim şansımız. Belki oradan çıkar. Biraz şans ya şu an. En kötü çıkmazsa da şey yaparız. Exfil atarız. İkinci slotun açılıyor. Aa bak çıktı. Şu.
Got a valuable here.
Alacağız mı bunları?
Revive pistol varsa neyse ben alayım. Ha, ha o yetiyor zaten.
E gidelim o zaman hadi.
Ee, dur. Yine de bakalım belki tam. Araba. Şurada araba varmış. O alan bütün şans bizden yana.
Taking effective fire!
Çok mu sevdiğin şey yok etmeyi? Ha şunu da yok et. Çok da iyi bir olmayan sniper var.
Bu roket içeride işe yarar mı?
Yarar yarar. Ama senin launcher ammo yok. Ama
Bağladın mı? Yoksa yine mi olmadı? Ahmet.
oğlum gene bir şey eksik diyor. Güç kaynağı mı lazım şimdi?
Berat'a sorak mı?
Sor. Sen sor, ben seni korurum. Ha tamam gel gel ya tamam.
Oldu mu?
Ha ha. Tamam tak şeyi. on iki dakika on sekiz dakika durabiliriz ama ne gerek var? Burada asıl olay çık kaçmak yani. Ya burada da güzel şeyler çıkabiliyor ama ne gerek var ya. Hadi gel. Tamam. üç dakikaya çıkacağız buradan.
otuz saniye diyor.
E tamam. O üç dakika işte.
Gel.
Koş. Gir gir gir.
Ultra One, there's increased enemy activity.
Kapat kapat kapat.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Armor here! Planting mine!
Ve bitti. Böyle kaçılıyor işte buradan.
Ultra One, we have visual on your location. Good extract and good work.
Nasıl yazılıyor bu koşleş kompleks?
Koş cake. Şu yazılı şey gibi yap ya. Çıktık mı? Tamam. Çıktık. Oh.